Gitmiş eşyalarını bile toplamadan, gitmiş bir not bile bırakmadan, beni terk etmiş yaşananlara rağmen hiç utanmadan. Gitmiş eşyalarını bile toplamadan, gitmiş bir not bile bırakmadan, beni terk etmiş yaşananlara rağmen hiç utanmadan. Ya ölmeli ya dönmeli, ya ölmeli ya dönmeli, ya ölmeli ya dönmeli, bu aşk böyle bitmemeli. İsyan ediyorum, ferman veriyorum, bu aşkın katli vacip. Herkese söylüyorum, isyan ediyorum, ferman veriyorum, bu aşkın katli vacip. Herkese söylüyorum. Gitmiş mavi gökyüzünü alıp da, gitmiş hayallerimi çalıp da, beni terk etmiş, bırakmış yalnız başıma. Gitmiş mavi gökyüzünü alıp da, gitmiş hayallerimi çalıp da, beni terk etmiş, bırakmış yalnız başıma. Ya ölmeli ya dönmeli, ya ölmeli ya dönmeli, ya ölmeli ya dönmeli, bu aşk böyle bitmemeli. İsyan ediyorum, ferman veriyorum, bu aşkın katli vacip. Herkese söylüyorum, isyan ediyorum, ferman veriyorum, bu aşkın katli vacip. Herkese söylüyorum.